Selamlar arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bu videomuzda yüksek wonlu başlangıç yapacağız. En son kalan antikalar satmıştık. Bir miktar daha kalmıştı. Onları da pazara kurduk. Bir bakalım satılmış mı? Az bir şey daha kalmıştı antikalardan. Çünkü offline'ımızın süresi bittiydi, bir daha kurduk. Böyle pazar çarmı, o çok güzel. Pazar çarmımızdaki hepsi satılmış. 286 won artı 500 MD yank gelmiş. Bunu bir üstümüze alalım. Şimdi bununla birlikte bakalım ninjamıza kaç won para olacak. Bir bakalım. Bu won'u ninjamıza aktaralım. Evet, won'u üzerimize alıyoruz. Şöyle kabule bastık pazar çarmından. 500 M'i yanga çevirdim. O şekilde 291 won paramız oldu. Şöyle aldık. 1617 won paramız oldu arkadaşlar. Bütün her şeyi sattık. Bütün efsanevi falan basmıştık. Onları da sattık. Antikaların hepsi gitti. Satılacak hiçbir şey elimize kalmadı. 1617 won paramız oldu. Gelen simyalarla birlikte. Şimdi güzel bir başlangıç yapacağız. Bu hesabımıza hidra kestirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de hesabımızın yani itemlerden ufak tefek yani hasarı nasıl arttırabiliriz o şekilde bir yol izleyeceğim. Mesela bir tane kalkan buldum. Sersem 12 çevik 8 güç 50 STR. Bizim kalkanımız nasıldı? Sersem 10 yara 50 STR. Benim bu 12 çevik ve 8 güçten yani gelecek hasarı alabilmem lazım. Ve deneyeceğiz. Mesela birazdan meleğe gireceğim. Bir tur meleğden bakalım 12 çevik ve 8 güç hasarıma ne kadar bir etki yapacak. Eğer güzel bir gözle görülür hasar etkilemesi yaparsa silah fişini de değiştirebiliriz. Mesela düz 10 delici var. 12 çevik 10 delici yapabiliriz. Ama öncesinde bunu denemem gerekiyor. 120 won'dan bu kalkanımızı bir alalım. Sersem 12 çevik 8 güç 50 STR, hayırlı olsun bakalım. Aldım. Mesaj attım, biraz indirim isteyebilirdik ama aktif olmadığı için indirim isteyemeyeceğiz. Şimdi gidelim bu kalkanımızı bir deneyelim. Şimdi hasarımızı denemeye geldik. Yeni kalkanımızın bakalım hasarı hesabımıza etkisini nasıl olacak bir bakalım. Öncesinde eski, eski kalkanımı taktım. Şöyle bir savaşı başlatalım. Eğer gözle görülür bir şekilde hasar etkisi yaparsa silah fişimizde 12 çeviklik yapacağız. Umarım güzel bir şeyler olur bakalım. Şöyle bir vuruyoruz. 9K falan görüyoruz. İlk bir 9K gördük de şimdi 8.9, 8.8 o şekilde gidip geliyor. Bir dakika, diğer karakterleri de bir içeri alayım. Evet, hasarımız bu şekilde. Eksik bir şey yok sanırım, aynen. Zaten diğer turlarda da aynı bu şekilde vuruyordum. Yani eksik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yeni kalkanımızı takacağız. Bakalım hasarımız nasıl bir etki yaratacak. 8.9K vuruyoruz. 8.8. Yeni kalkanı takıyorum. Evet, taktık. Hadi bakalım, bismillah bir vuralım. Yeni kalkanla beraber. Hadi hasarı bir görelim. 9K'ları biraz daha görmeye başladık. 9.1. Yani tam gözle görülecek bir şekilde bir hasar etkisi yaratmadı açıkçası. Yani beklediğim gibi olmadı. Yani gerçekten de beklediğim gibi olmadı. Öyle gözle görülecek bir şekilde hasar etkisi yaratmadı. Yani 9K'lar biraz daha çok görmeye başladım ama gözüme hasar hala aynı şekilde gelmeye geliyor yani. Arkadaşlar 12 çeviklik öyle bir hasarımızı arttırmadı yani gözle görülür bir şekilde. Silah fişi yapmaya gerek yok. Gerek duymadım. Çünkü gözle görülür bir hasar etkisi yapmadı. Bizim hesabımıza hasarını arttırabilecek tek şey mesela Alastor. Bizim Alastor'umuz tip 1, oranları düşük düşük ama şöyle 199 ona tip 6 var. Şöyle bir şey göstereyim. Şuradaki oranlar var ya arkadaşlar, bunlar değişiyor. Tip 1 olduğu için oranlar düşük. Hesabın hasarını çok feci şekilde arttıracak tip 6 aldığımız takdirde. Mesela Berserker 11, Talim 11, Canavara 9 veriyor. Tip 6'yı bir alalım. Oradaki oranlara bir de bakalım. Çok fena fark var arkadaşlar. 199 ona hayırlı olsun diyelim. Mecburen almak zorundayız. Bir kontrol yapalım. 105 level Berserker, Talim, Canavar. Tamam, bunu alıyorum. Aldık. Şimdi bunu da çıkaralım. Peterson'u atacağım ama Peterson'la çok pahalı, şu anda atamıyorum. Bak şimdi bunu açtık. Oranlara bak şimdi, bak 16, 11, 13. Şimdi bir daha meleğe girelim. Hasar farkını şimdi göreceksiniz. Geldik tekrardan. Şimdi hasar farkını göreceksiniz arkadaşlar. Önce eski Alastor'umuzu bir çağıralım. Bu şu an bizim eski Alastor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oranlar düşük bir şekilde. Buna bak. Bayağı bir düşük yani. Hasar farkını şimdi hep birlikte bir görelim. Savaşı başlattık. Yine aynı her şeye bastık. Evet, hasarımız gördüğünüz gibi 8.9, 9K'ları görüyoruz. 8.8, 8.7 bu şekilde gidip geliyor. Şimdi yeni Alastor'umuzu bir çağırdık. Of. 9.5K'ları görmeye başladık. Gördünüz mü? Hasar dediğin işte böyle artış olacak. 9.4, 9.5 İşte bu şekilde. Diğer Alastor'umuzda günü yükselsin. Sıkıntı yok. Bunu şamanımıza aktarırız. Petersun'la pahalı şu anda. Düştüğü zaman şey yaparız. Petersun'a atarız buna da. Hasarımız bu şekilde arttı bayağı bir. Bir tane nakliye kutusu alalım. Bunu ne yapacağız? Bizim eski Alastor'u şamanımıza aktaracağız. Onda kullanacağız. Çünkü tip 1 haliyle bile diğer petlerden daha yüksek oran veriyor. O yüzden şamanımıza kullanalım daha iyi. 1.10 40 M'den nakliyeye alalım. Şimdi bu Alastor'u nakliye kutusuna koyalım. Evet, nakliye kutusuna koyduk. Şimdi gidelim şamanımıza verelim. Şimdi böylelikle şamanımızın hem hasarı da artmış olacak. Şu şekilde şamanımıza verelim. Şimdi bir tur Hydra geldim. Hydra'da hasarımıza bakacağız. En son hasarımız Hydra'ya 12K falan vuruyorduk. Ufak değişikliklerle beraber bakalım hasarımızda nasıl bir değişiklik var, ona bakacağız. Şimdi birazdan ilk tur başlayacak. Bir bakalım hasarımızda ne kadar bir değişiklik var. En son 12K diye hatırlıyorum. Öyle o civarda bir şey vuruyorduk. Şöyle bir bakalım.
Evet, 13.600, 13, 13.000, 13.100. Evet, bariz bir 1K falan 1.5K hasar farkı var şu anlık. Ama tabii ki yetersiz. Şimdi item alaraktan her turda hasarımızı deneyeceğiz. 5 patron kolye, 5 patron eldiven. Bunları tek tek alacağız. Hasarımızı tek tek deneyeceğiz. Şu an yeni Alaso'la birlikte Mindal artı 12K'dan hasarımız 13K'ya çıkmış. Yavaş yavaş arttıracağız. Şimdi arkadaşlar Hidra'ya karşı hasarımızı arttırabilmemiz için 5 patronlu bir kolye alacağım. Hem 2000 IP hem 10 kritik. HP açımızda bu şeyle kapatmış olacağız. Çünkü 2000 IP'li. Yani gelebilecek en maksimum bu şekilde. Yanda ekstra olarak da 2 metin de var. Bu da belki bir işimizi görür. 130 ondan alıyoruz. PM attım ama arkadaş aktif değil. O yüzden indirim isteyemeyeceğiz. 130 ondan hayırlı olsun bize. Alalım. 5 patron kolye aldık. Şimdi 5 patronlu bir de şey bakacağız. Eldiven bakalım. Bir tane de eldiven buldum. Şöyle 122 ona. 5 patronu var. Eksi %2 bir de patron var. Hem patrondan gelen hasarımız da düşecek hem de hasarımız arttıracak bu. Ama efsunu değişmelik. Buna birazcık efsun atacağız. Bir de en ucuz bu var yani. Başka da yüksek 140 ona var. Dedim birazcık efsun atalım. Belki tek de kendimiz getiririz. 12 çevik, 12 güç falan. Belki ikisi bir arada gelir. 112 ondan bunu alıyorum. Buna da mesaj attım. Bu da aktif değil. İndirim bir türlü istemiyoruz. Kimse aktif değil oyunda. Bu da hayırlı olsun. Tekrardan bir göz gezdireyim. Doğru mu? Evet, doğru. 122 ondan aldım. Daha hala 1000 wonumuz kaldı. Şu an eldivenle kolyeyi hallettik. Birazdan tekrardan bir tura gireceğim. Öncesinde bir efsun atalım buna. Şimdi birazcık efsun çektim. Eldivenimize bir efsun atalım. Az önce birkaç tane attım, gelmedi. Şimdi kalan 6 taneyi de bir atalım. Şöyle bir salladık. 4 güç 10 HP absorbe geç. 20'de düşüşü var. Bunu da geçiyorum. 6 zeka geç. Hadi bir 12 çevik. 3 yarı direnç geç. 3 yarı direnç geç. Hadi bir çevik ya. 10 yarı direnç 10 CP absorbe. Tekrardan Hydra geldim. Bakalım 10 patron ne kadar bir hasarımızı etkileyecek. Kolye ve eldiven birlikte. Bir de emanet artı 12 boost tılsımımız var. Hasarımız en son 13K'ydı sanırım. Bakalım 13K'dan nasıl bir hasar artışı olacak. Hep birlikte bir görelim. Böyle bir vuralım. Kaç K vuruyoruz? Niye göremiyoruz? 13.700, 13.600. Allah Allah. Niye böyle düşük vuruyor ya? Zaten biz aynı bu hasarları vuruyorduk. Patronlu şeyleri almadan önce. Artı bir de diğer ateş tılsımı takmışım diğerinde. Bu sefer artı 12 boost tılsım var üzerimize. Hasarımız gene bir değişiklik yok. 13.700, 13.600. Bizim başka bir şeyler yapmamız lazım. Yani şu an bir de tek yedik. He, element güç taşını takmamışım. Bir dakika onu takayım. Şimdi bir daha hasarımıza bakalım. Diğer turda bir daha hasarımıza bakalım. Bu kafayı bir keselim. Şimdi ikinci kafaya geliyorum. Element güç taşını takmadığımız için ondan biraz hasarımız düştü.
Ha, şu an hasarımız o baya bir etkiledi ya. 14.5 kavuruyoruz şu an. 14.400, 14.600, 14.200. Ha, element güç taşı baya bir hasarımızı etkiledi. Şu an 14K vuruyoruz ya. 10 patron artı 12 artı 12 bu sılsımız var. Bir de element güç taşıyla birlikte hasarı bir tık daha arttırdık. Ama tabi yetersiz. Bizim birazcık daha bir şeyler yapmamız gerekiyor. En son eldivenimize 10 yarı direnç gelmişti. Bunu da Efsun'u değişeceğim. Bize çeviklik lazım. Hasarımızı yani kıdım kıdım arttırmamız gerekiyor. Değiştim. Ne geldi? Çöp. Hadi bir 12 çevik. 10 yarı direnç, 20 düşüş geldi. Para eder mi ki? Gene 10 yarı direnç geldi ya. Bu videomuzda sonuna geldik. Her videomuzda Hidra'ya adım adım yaklaşıyoruz, Hidra'yı kesmeye. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.